Merhaba, günaydın arkadaşlar. Selam herkese. Umarım sağlıktasınızdır. Biz bugün sizlerle e, sabah rutin işlerimizi, yani yaptığımız faaliyetleri göstermek istiyoruz. Hani herkesin yaptığı işler aslında da köyde biraz daha farklı oluyor. Bir de sabah artık biraz daha erken uyanmaya başladık. Çünkü Sam girdi hayatımıza. Sam Hanım. Şu anda dışarıda bağırıyor. Ama belli bir saati var. Onun yani saatine, programına göre yemek vermek istiyoruz. İlk baştan kendi işlerimize, yani benim görevim olan, yani bana düşen görev şu anda göstereceğim gibi arkadaşlar. İlk kalktığım gibi bunu yapıyorum. İlkay Hanım sağ olsun beni görevlendiriyor bu konularda. Çakmağımızın gazı da yoktu değil mi?
Var var, yanıyor.
Yanıyormuş.
Evet, herkes görevini biliyor.
Evet, bu benim görevim.
Her sabah ama.
Bunları size göstermek için, videoyu almak için İlkay Hanım kalktı. Yoksa kendisi bu saatte yatakta oluyordu.
<laughs> Hayır ya.
Hayır diyor. Şimdiki görevim kovasını çıkartıyoruz. Külünü boşaltacağız. Ee, bunu iki günde bir yapıyorum. Çünkü sadece odun yakıyoruz. Bunu İçerideki sobada kömür yakıyoruz. Bunu kahvaltımızı yapana kadar, yani öğlene kadar idare ediyor işte. Her gün külünü boşaltmamıza gerek yok. Şimdilik onu götürüp boşaltacağım.
Dün boşaltmamıştık. Bugün şey yapacağız.
Evet.
İki günde bir olacak o zaman. Üç günde bir olmuyor mu?
İki günde bir, üç günde bir, yani yaktığım duruma göre. Evet, külümüzü boşalttık. Ee, şimdi kova hazırlama bekleye dursun. Önce aile üyelerimizin karnlarını doyurmak istiyoruz. Sem'in yemeği hazır zaten, sadece verecek. Tavuklarımıza da biraz yem alacağım buradan.
Sam. <laughs> Şu an bizi yanına istiyor.
Evet. Aslında normal saati, yani bu saatte veriyoruz. Kızım. Günaydın. Gel. Buradasın ya, gel.
Sam çok küçük olduğu için biz onu tasmayla e, kulübesine bağlamak zorunda kaldık.
Hayır, bu değil.
Çünkü e, bahçedeki tellerimiz çok korumalı değil ve buraya büyük köpekler giriyor ve birkaç komşumuzun böyle küçük köpeğinin boğazını sıkarak öldürdüler.
Bir tane.
O yüzden e, biz de e, akşam bunu kapatıyoruz önüne, e, bir zarar gelmesin diye.
Şöyle biraz bir... Tamam tamam tamam, senin onlar hepsini.
Afiyet olsun.
<laughs> Kuyruk hiç durmuyor. <laughs>
<laughs> Kuyruğa bak.
Evet, tavuklarıma gidiyorum.
Ye bakalım sen. E, bunun içinden biraz zor yiyor ya. Bir tane mama tası almamız lazım.
Alacağız. Yarın gidersek
Evet.
birine söyleyip de almak istemiyorum. Çünkü kendi kendi zevkimize göre bir şey almak istiyorum.
Gideriz bakarız.
Değil mi kızım?
Bizim buradan köyden e, bir yerlere gitmemiz çok zor arkadaşlar. Çünkü e, sadece sabah yedi buçukta e, buradan araba gidiyor, otobüs gidiyor e, Muğla merkeze. Akşam da altıda, yani gittiğimiz zaman akşam altıya kadar ne yapacağız diye kara kara düşünüyoruz. Bir de merkez çok yani hani e, küçük bir yer yani dolaşıyorsun bitiyor ve yapacak hiçbir aktivite kalmıyor ki. Yani yedi, sabah yedi buçuktan akşam altıya kadar ne kadar aktivite yapabiliriz? Hiçbir şey yapamıyoruz. O yüzden biz bir şeyleri sürekli e, komşularımıza, işe gidip gelenlere, herkes birbirine bir şey ısmarlıyor. E, bir tek perşembe günleri Muğla'nın pazarı var. O günlerde öğle arabası koymuşlar. Öğlen bir buçukta otobüs geliyor, buradan alıyor, götürüyor. Bir tek perşembe günleri pazar ve market, market ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. <laughs> Onun haricinde e, köyden dışarı mümkünse çıkamıyoruz. Ye bakalım sen. Biz şimdi tavuklara gidelim.
Evet. Tavuklarımıza gidelim. Onlar da bizi bekliyor.
Sen ye dur.
Baksana. Gelme gelme geliyorum.
Hayır, sen gelemezsin. Gelmeye çalışıyor. Sen yemeğini ye.
Günaydın kızlar. Ne yapıyorsunuz? Hı, acıktınız mı? Gelin bakalım.
Günaydın kızlar. Acıktınız mı?
Bunlar sürekli aç ki.
<laughs> Bunlar hep aç.
Bunlar sürekli aç yani. Gelin.
Ya bıdık, susadın mı?
Ölürler ne öyle ya? Gel bakalım sen de. Dur. Dur arkadaşların yanına.
Hadi bakalım siz de karnınızı doyurun. Afiyet olsun. Önce bunların karnını doyuracağız. Sonra kendimizin karnını doyuracağız. Size de afiyet olsun kızlar. Tavuklarımızın da yemini verdik, geldik. Şimdi mutfaktaki soba için, sobayı yakmak için şey kovayı hazırlayacağız. Konuşamadım, dikkatim dağıldı. Kovayı hazırlayacağım.
Buna böyle az bir şey odun hazırlıyoruz. Üstüne sürekli odun atıyoruz ama bu tutuşturana kadar böyle ince odunlar lazım.
Evet, tutuşturmak için sonra da daha ince odunlarımız var. Onları koyuyoruz. Geçen gün de e, burada odunlar vardı, hatırlıyor musunuz? Şu duvarda komple. E, burada da kabukları var. Biraz kurusun, onları tutuşturmalık için kullanırız diye öyle ayırdık kenarıya. Bunlar da daha küçük olanlar keseceğiz. Bu odunlarımızı da e, buraya koyduk hepsini. İçeriye taşımak, yani odunluğun içine taşımak çok güç olur diye e, buraya koyduk. E, güzel oldu. Şöyle dizdik hepsini. Yani şu anda hani onları kesip yerleştiremedik çünkü e, yani motorlu testere lazım. O yüzden onları halledemedik. Şöyle göstereyim. Burası evin merdiveninin altı. E, burada odunlarımız var. Şimdilik bunları yakıyoruz. Bunlar bittikten sonra e, bunlara geçeceğiz. Bu büyüklere geçeceğiz. Çünkü bunlar yaş. Islattık biz bunları biliyorsunuz. Bayağı bir ıslandı. O kuruyan, e, onlar merdivenin altındakiler bittikten sonra yavaş yavaş bunları yakmaya geçeceğiz artık.
Bunu yaparken birkaç kere de zarar gördüm. Şuraya gözüme falan gelmişti.
Evet, sıçrıyor değil mi?
Evet. Şuraya bir tane tabur istiyorum aslında şöyle.
Eline dikkat et. Çok korkuyorum böyle eline gelecek balta diye.
Evet. Bunlar tutuştu mu? Şu tarz odunlarımız var yukarıda biraz. Atıyoruz zaten iki üç tane. Yeterli oluyor bize. Ama bunu kırmak istiyorum ortadan iki.
Hatta bir daha kırmak istiyorum.
Aynen, biraz daha ince olsun. Koyacak mısın onları kovanın içine? Bugün hava güzel. Yani soğuk değil. Ee, hava biraz yağmurlu. Yağmurlu olacakmış yani bir, bir hafta filan. Ee, o yüzden hava gerçekten yağmur havası. Böyle ılık bir hava var. Şu an bu soba kovasını <laughs> hazırlamak hava güzelken çok kolay. <laughs> Ama e, geçen haftalarda, ondan önceki haftaydı değil mi? Çok soğuk olan.
Yılbaşından önceki haftaydı.
Evet. Yılbaşından önceki hafta falan o kadar soğuktu ki. Yani sabah ayazda çıkıp bu sobanın kovasını hazırlamak gerçekten Aydın için çok zor.
İyi buraya atlamadın yani. İyi buraya atlamadın.
<laughs> Oraya atlamadım, evet.
Direkt ismini söylemen iyi oldu yani. Bizim için demedin hayret.
Bizim için demedim çünkü kovaları sen hazırlıyorsun. <laughs> Ben hazırlamıyorum. Yani kömür kovasını kaldıramıyorum diye hani e, Aydın şey yapıyor, hazırlıyor. Diğer içerideki sobamızı.
O da akşamüstü başlıyor.
O da akşamüstü başlıyor, hazırlıyor. Bazen iki kovamız var. Bazen iki kova hazırlayıp hani balkona koyuyor. E, dönüşümlü olarak iki kova yakıyoruz. Ama her sabah bunu hazırlıyoruz. Bu mutfaktaki kuzinemizin sobasını. Ama soğuk.
Ya iyi oluyor ya. Üzerinde bir şeyler çayını koyuyorsun.
Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Her sabah dışarıya çıkıyoruz. Ya da hani e, işin durumuna göre aslında. E, şöyle oluyor. Tavukların yemini veriyoruz. Odun hazırlıyoruz. İşte odun alıyoruz. Odun çıkarıyoruz. E, kovanın külünü döküyoruz. Yağmur oluyor, bir şeylerin üstünü örtmemiz gerekiyor falan. Hani hep bir dışarı çıkmak zorundayız haliyle. E, o sebepten dolayı e, sabah ayazını yiyoruz. Yani her sabah bunu yemek zorundayız köyde.
Şundan da krem iki tane var mı kaldı bunlardan?
Var. Var yukarıda. Öyle işte arkadaşlar. Her sabah e, bu soğuk havayı e, tadıyoruz, yaşıyoruz. E, mutfaktaki sobamız ısınana kadar bayağı bir zaman geçiyor haliyle. Bizim her sabahımız bundan ibaret. Zamanımız böyle geçiyor.
Bunları biliyoruz.
Bunlar kuru olduğu için daha çok güzel yanıyor. Hava bir iki gün müsaade ederse bunların hepsini kırıp yukarı taşıyacağım.
Evet, az var. Kırabiliriz bunları.
Şimdi bizi akşam üstüne kadar idare eder.
Eder eder.
Akşamüstü zaten kömür hazırlayacağım.
Yukarıda şey, şu kasaların içinde de var. Evet, geldik. Sobamızı yakacağız. Burada şurada kozalak var. Kozalakları koyabilirsin istersen. İçine.
Bir tanesi yeterli olur ya.
Olur mu?
Çıralar güzel çünkü. İnanın arkadaşlar, her gün bu işi özen göstererek yapma, yapıyorum yani. Hani sırf şimdi video çekiliyor diye bu kadar detaya girdiğimi sanmayın. Her gün böyle detaylı. Çünkü
Tabii ki yani soğukta mı duracağız? Elbette yakıyoruz sobamızı.
e, hayır hayır.
Video için falan değil.
Yani bir de biraz bu sorunlu ya. Fazla biraz üste böyle geldi mi odunlar e, berbat bir şekilde tutuyor.
Yanmıyor, tütüyor.
Hani içeride sobamız yanıyor ama bizim kapı ve pencerelerimiz açık kalıyor.
Söndü.
Yani
Hah, evet oldu.
şimdi alttan yanıyor da.
Alttan yanıyor da üzerine kapandı herhalde bir şey de ondan. Evet, biz geçen daha önceki videomuzda da zaten görmüştünüz. Soba konusunda hiç başarılı değiliz arkadaşlar. Olmuyor yani. O kadar zor yakıyoruz ki bir türlü, bir türlü beceremiyoruz bu soba işini. Ama şu an güzel oluyor galiba. İşte arada böyle istisna tutuşturabiliyoruz.
İstisna mı?
Evet.
Ya ben artık ordinarius oldum bu işte. Sen diyorsun ki yapamıyoruz. Soba yakmak benim işim. Buyur.
Tamam, şu anda yandı. İnşallah sönmez. Evet, sobamız yanıyor. Şimdi çayımızı demleyelim. Soba içeriği ısınana kadar, çay demlenene kadar biz de kahvaltımızı hazırlarız. Evet.
Dışarıdaki işlerimiz bitti. Çayımızı da demledik. Sobamız da yanıyor. Hafif bir tutma olsa da yanıyor. Evet arkadaşlar, sabahki günlük rutin işlerimizi size göstermek istedik. Ee, en son çayı da demledim gördüğünüz üzere. Şimdi oturdum, kahvaltımı bekliyorum. İnşallah İlkay Hanım kahvaltımızı getirecek. Bizim bir günümüz, <laughs> sabahlarımız böyle geçiyor. Ee, işin latifesi tabii, her şey müşterek, beraber hazırlıyoruz, beraber yapıyoruz. Kimin canı ne istiyorsa onu yapıyor. Ee, biz böyle yaşıyoruz sabahları. Tabii köyde iş bitmiyor. Bu sadece sabah rutini, yani bir yarım saatlik kırk beş dakikalık bir iş. Her gün de tekrar eden, devam, devamlı olan bir iş. Ee, teşekkür ediyoruz sizlere. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz ve abone olduktan sonra bildirim zil sesini de açarsanız mutlu oluruz arkadaşlar. Mecbur değilsiniz bunu yapma ama yaparsanız seviniriz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendiriyorsunuz. Herkese selam olsun. Saygı ve selamlar. İyi günler.